Steam'de bir oyun indirirken indirme hızınız normale göre yavaş ise şimdi göstereceğimiz yöntemlerle birlikte Steam indirme hızınızı arttırabilirsiniz. Gelin yöntemlere yakından bakalım. İlk olarak Steam'e giriş yapıyoruz. Ayarlar, indirme hızını sınırla ayarı açık ise bunu kapatmanız gerekiyor. İndirme sırasında hız sınırlamasına takılabilirsiniz. Yine aynı panel üzerinden yayın sırasında indirmeleri sınırla açık ise bunu da aynı şekilde kapatıyoruz. İndirme bölgesi konumunda bizde Türkiye Ankara olarak seçili. Değiştirmek istediğiniz konumları seçebilirsiniz. Elbette her internete göre değişkenlik gösterecektir. Bunu deneme yanılma yoluyla kısmen keşfedebilirsiniz. Görev yöneticisi üzerinden de işlemler yapabilirsiniz. İşlemler kısmından A'yı seçiyoruz. Şu an bizde yok ancak interneti arka planda sömüren uygulamalar varsa görevi sonlandırabilirsiniz. Ek olarak ayrıntılara geliyoruz. Steam Service Exe üzerine sağ tıklayıp öncelik ayarlayı yüksek olarak seçiyoruz. Son olarak